Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'da modlara bakacağız. 22 çıktı. 19'un modu mu kaldı diyebilirsiniz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Paramız yok. 22 alamıyoruz. 19 da alamıyoruz. Hatta crackli yani, yapacak bir şey yok. Ama mutluyuz arkadaşlar yani, Allah'a şükür. Bugün modlardan dediğim gibi traktör modlarıyla başlamak istiyorum. İleriki zamanlarda şey yapabiliriz. Abi araba modlarını göstermek istiyorum. Onlara falan bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk makinemiz bu. Hemen bakalım. Zincirle çekiştirme de yapacağım bu aletler arasında. Yorumlara yazın hangisiyle hangisini çekiştireyim. Özka var. Dur bir dakika. Trelleborg var. Michelin var. Mitas var ve Mitaslar çok güzel bence. Mitas olsun. Tekerlek kurulumu böyle olsun da bu bir modda bir sıkıntım var yoksa galiba modda bir sıkıntı var. Buradaki şu ağırlık gitmiyor. Burası da yok ama burada var, anlamadım, gereksiz bir şey. Bunu zaten ayarlarız şimdi. Hatta şöyle şöyle yaparsak olmuş oluyor galiba, bakalım. Şöyle işte böyle oluyor mu? Oluyor, tamam, devam edebiliriz. Tasarım var arkadaşlar, buradan tasarımdan klasik klasik bir şeyler diyor, bakacağız şimdi. Evet, şey Türk bayrakları galiba. Böyle arkadaşlar göstereyim. Komple hepsini ben koyuyorum buraya. En aşağı inmeye devam edelim. 90 lüks kurmayacaksınız arkadaşlar. Direkt Turbo 110 lüks karede marede bir şey. Ondan kuracaksınız. Ön yükleyici ellerine gerek var mı? Yok kardeş. Tamam. Bu böyle. İlk mod böyleydi. Bunu alalım. Bu şimdi mağazada durak koysun. Hemen diğer araca geçelim. Bu 265'lik Massey arkadaşlar. Güzel bir araç. Oo, bakacağız şimdi. Ön ağırlık koyalım mı? Şöyle bir şundan koyalım. Tamam. Tekerlek Trelleborg diyor. Bu dursun mecbur. Tekerlek kurulumu, tekerlek ağırlıkları fason. Hiç gerek yok biliyor musun? Şöyle dursun. Ramp, hit, ramp, he, şey kare zoom olmasın, kare olsun. Bunu bu kadar. Bunun da olayı buymuş. 65 HP fason son. Bunu da alalım hemen hızlı bir şekilde. Evet. Bundan sonra geçiyoruz hemen MF 5400. Benim en sevdiğim mod. Çünkü bunu buradan gelip ana rengini siyah yapınca, evet, şu YouTube'da dolanan mükemmel, YouTube'da, internette her yerde dolanan mükemmel Massey Ferguson'a dönüşüyor bir anda. O yüzden bu makine.
Gerisini bilmiyorum ne yaparız. Şimdi siyah yapalım bir de, tamam. Bu da böyle. Şimdi tekerlek markalarına girelim. Gerçektekinde şey var. Mitas var ama bunda yok. Nokian ve şey var. Trelleborg var. Bu Trelleborg'dan devam edeceğim. Ve bakalım devam edelim. Geniş lastikler almayı düşünüyorum. Evet. Geniş lastik en iyisi. Bunu da böyle aldık. Fender. Fender ne lan? Ha, şu arkadaki şey şöyle olsun yeter. Tasarım şöyle olsun. Ne bileyim, belki bir şey yaradır. Bilmiyorum. Motor kurulumu buradan ileri basacaksınız. İleri basacaksınız. En 107 HP ile en yükseğe çıkıyor karşınıza. Ön yükleyici elleri gerek yok. Boşver. Bunu böyle alalım. Ve devam ediyoruz. Bu da 5 54 x 5 diyor. Hemen onu da alalım hızlı bir şekilde. Şimdi bakıyoruz. Tekerlek markası Trelleborg ya da Nokian. Ama Nokian yakışıyor bu arada. Nedenini anlamadım bir şekilde. Böyle, bunu böyle yapalım. Fender şöyle olsun. Tasarım olarak da ikisi de olsun. Motor kurulumu direkt en yüksek 112 HP, bunu aldık. Yükleyiciliğine tabii ki de yine gerek yok. Bunu da böyle alıyoruz. Evet ve Tümosan 8000 turbo var. Evet. Son. Şimdi tekerlek markası Özkam olsun yoksa dur lan, yanlış yere gittik, dur. Özka olabilir, Trelleborg olabilir, Michelin olabilir, Tractor King olabilir. Ben Özka'cıyım. Daha şekil duruyor çünkü. Tekerlek kurulumu klasik diyor. En iyisi Kara Şimşek. Nerede? Burada. Mis modifiye. Şöyle yıldız mıldız ekliyor. Ben bayrak ekliyor. Yıldız hepsini ekliyorum. Tente ya da kabin istiyor. Kabin çok şekil duruyor bu arada. Gerçekten anlatamam. Bakın. Dedem sağ olsun falan yazıyor üstünde. Gerçekten çok iyi. Yapanın ellerine sağlık. Ve 110 HP'de bu oluyor böyle. Direkt 7000 kilogram ağırlık diyor. Yani bir de şöyle bir ağırlık koyabiliyoruz ve çok hoş bence. Şöyle şu ağırlığı koyalım abi. Tamam, bunu da böyle satın aldık. Değil mi? Bitmedi. Neden? Çünkü daha orta boyda var bir tane de. Şöyle New Holland var bir tane, bakalım. Bu. Şimdi arkadaşlar New Holland niye bunu yükledim? Aynısı zaten yok mu oyun içinde? Yok arkadaşlar. Neden yok? Buradan gelip bunu gold yapabiliyorsunuz mesela. Ya da gold siktir et. Pardon. Fiat Power yapabiliyorsunuz mesela. Bu çok güzel bir şey bence yani. Böyle güzel bir renk oluyor. Ama tabii ki de Blue Mat demiş adam, parlak blue ama. Neyse ben gold yapacağım. Çok güzel bir şey var aklımda. Bunları siyah yapacağım. Burayı da beyaz yapacağım. Bakın çok şekil olduğunu düşünüyorum. Neyse devam edelim. Tekerlek markası diyor ki BKT.
Dur bir saniye. VKT var. Vredestein var. O ne lan? Vredestein'miş pardon. Trelleborg var ve Michelin var. Ben Michelin'den yanayım. Sonra devam edelim. Geniş lastik almayı düşünüyorum. Böyle çok şekil olduğunu düşünüyorum. Ağırlığa gerek yok. Geniş lastik çek. Tasarım. Standart tasarım olabilir. Ya da işte koltuklar siyah olsun diyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Display dediği şey şu, içeriye bir şey koyuyor. Ve bunun üstüne bir de monitör ekleyebiliyorsunuz. Ve ben böyle almak istiyorum. Neyse. Good Protection. Şurada bir gereksiz bir şey çıkıyor buradan. Geç. Bu zaten aman Allah'ım ne kadar gereksiz bir şey. Neydi ki lan? Yani şuradaki şey egzozun üstündeki plakanın üstündeki sayıları değiştiriyor. Hiç gerek yok. Boşuna para tuzağı. Bu tekerlekleri ters çevirme hiç gerek yok. Neyime de hiç gerek yok. Nasıl olsa bizim ismimiz çıkmıyor üstünde. Şurası gel olsun. Deko neymiş lan? Allah bilmiyorum ha. Deko işi yapınca şuradan bir şeyler geliyor gidiyor gibi de. Kugel'inde bu geliyor. Fat Press'te ne geliyor? Fat Press'te ne geliyor reis? Kugel'in artı Fast Press yapalım. Ne olduğunu bilmiyorum ya. Pattern ne onu da bilmiyorum. Almanca hiç yok. Bunda Pattern ne ki ya? Neyse, Almanca hiç yok arkadaşlar. Bir de full Almanca. Evet arkadaşlar, bu şimdi geldik HP mevzusuna. Bakın direkt buradan bastığınız zaman 320 HP yapıyor ama sonra 40 kilometre yazıyor. Öyle yazınca ne oluyor bilmiyorum. Ben de dedim Allah Allah, bu görüntülerde 40 kilometre geçemezsek sıkıntı, o yüzden normalini alacağız. Ön yükleyici eli yani. Bakın gereksiz şeyler. Hiç gerek var mı şuna bakın Allah rızası için. Bunu da böyle alıyoruz. Tamam, ondan sonra çıktı. Güzel. Başlayalım ilk modumuzla. Evet, ilk modumuz bu. Gerçekten deli dehşet bir mod ve benim bilgisayarın sesi monitör sesinde kalmış. Oyun sesi size geliyor olabilir şu anda ve kötü geliyor olabilir. İyi de geliyor olabilir. Yankı da yapıyor olabilir. O yüzden şu bilgisayarın oyunun sesini kısalım. Hemen kardeşim kapalı. Oh, tam sesi kapalı. Televizyon gerisine gerek yok. Tamam, çok güzel. Makine bu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu an oyundaki sesini de duyamıyorsunuz maalesef ama yapacak bir şey yok, hayat.
İşte böyle arkadaşlar, bu makine böyle. Bunun özelliklerinden bahsedeyim hemen. Kapı açılabiliyor arkadaşlar. Benim mouse'un topunun basma şeyi bozuk, çalışmıyor, o yüzden açamıyorum. Şu arka cam şey, arka cam diyorum. Traktörün şu direksiyonu ayarlayabiliyorsun, aşağı yukarı, öne arkaya doğru bir şekilde. Gerçekten çok detaylı yapmışlar buraları falan. Neyse, buraya geçelim. Hemen bir de hostes koltuğuna oturabiliyorsunuz. Bir de böyle bir özelliğimiz var. Tamam, çıkalım. Ve bir de şöyle bir şey var. Şöyle şurası açılıp kapanıyor. Bu modun olayı bu arkadaşlar. Bunu hemen şöyle bir şu köşeye çekelim. Hızlı bir şekilde. Of, nasıl gidiyor be aslan parçası. Neyse, sakin. Tamam, koş. Şimdi geldik buna. Daha güzel. Motoru çalıştırmamız lazım, unuttuk. Ne çoğu Massey. Bu da böyle, bu kadar. Sadece gidiyor. Ve görüntü. Yani buydu arkadaşlar gerçekten. Biz bundan dinleyelim. Koş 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 koş. Geldik bizim canavara. Bu çok deli dehşet bir şey. Gerçekten deli dehşet bir şey bu arada. Görüntü olarak sadece ama bu da. Yapacak bir şey yok ama görüntüsü bile yeter. Şuna bakın. Gücü falan da fazla. T5 nokta bilmem kaçla bunu çekiştirdim başka bir yerde. O 117 idi, bu 107 HP ve çekti, anasını bile belledi. Ve bu diğer güzel minnak arkadaşımıza geldik. Çok güzel. Bu da 117 mi? Bunu kaç HP yaptık la biz, hatırlamıyorum ki. Neyse, bunun da özelliği bu kadarmış. Bunu ilk defa oynadım bu arada, kusura bakmayın. Anam, geliyoruz bizim güzelliklere şimdi. Tek özelliği olan bu arada şu Erkunt, diğerlerinin hiçbir özelliği yok. Devam edelim. Yani işte gösteriyorum, yüklemek isterseniz. Ben size bunların linkini de aşağıda veririm. Diğer bölümde de araba linki yapacağım size, araba şeyi modu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu makinede maşallah maşallah, yani görüyorsunuz. Tümosan'ın da hiçbir şey yokmuş bu arada. Niye bu Tümosan'ın hiçbir şey yok ya? Ama güzel makine, ciğerli makine. Şu Erkunt bundan daha fazla HP'li. Ama vallahi ağzına sıçıyor. Ben bunu daha önce başka bir map'te denemiştim çekiştirmeyi. Yani çekiştirmemi istediğiniz traktörleri tabii ki de yorumlarda bana yazabilirsiniz. Kesinlikle yapacağım bu arada, şaka yapmıyorum. Evet, bindik bizim alete şimdi. Buna ikinci kez biniyor olmam lazım. Evet, ikinci kez biniyorum. Ve bu da böyle bir şey, yani güzel aslında, şekil duruyor. Ama sadece şekil duruyor, sıkıntı orada işte. Bir de HP'si çok yüksek. Kulaklığı çıkarayım, ben de gereksiz yere takıyorum ama dur, mikrofon üstündeydi. Dur dur dur, pardon pardon pardon. Arkadaşlar işte öyle. Olay bundan ibaret. Lan dur, caps lock'a bastık. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size modlarımızı şöyle. Bunu şöyle çekelim. Erkunt'umuz, en çok özelliği olan Erkunt'umuz. Oh yeah, oh yeah. Şu kapı açılmayı size göstereceğim arkadaşlar. Kafaya koydum.
Heh, bakın böyle açabiliyorsunuz kapıyı işte. Daha sonuna kadar açılıyor bu da. Açamıyorum, kusura bakmayın. Mouse'un topuna basılmıyor benim. Heh. Bu kadar herhalde, tam bilmiyorum. Bu kadar herhalde işte. Daha açabilen varsa açsın. Sonra bu 265 Massey'imiz var. Sadece görüntü ve renk falan yapabiliyorsunuz. Bunu da geçelim. Bu makinemiz var. Bu deli deşek. Bu arada bunun sesini duymanız lazım, bir saniye. Bakın. Çok güzeller. Şimdi dinletemiyorum ama yüklerseniz dinlersiniz zaten. Şunları da kapatalım. Bu arada arkadaşlar oyun crackli. Herhangi bir şekilde multiplayer giremiyorum maalesef. Bu da böyle 54 55. Güzel, bu da şekil. Multiplayer giremiyoruz çünkü oyun crackli, gerçeğini alacak paramız yok. Yapacak bir şey de yok yani. Yetiyor zaten, tek başıma oynamak için yükledim. Bu da böyle makinemiz ve bu da son. Son kez yine gösterdim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.